Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, nasıl kopyala yapıştır, kopyala, kopyala yapıştır filan nasıl yapılır bunu göstereceğim. Yapacağımız şey arkadaşlar. E, şimdi girelim şuraya. Buraya herhangi bir şey yazalım. Bir şey yazalım. Ne yazalım? Emin iki ekmek almaya gitti. Örnek bu. Yani çok saçma bir örnek oldu ama neyse. Şimdi arkadaşlar kopyalarken ilk öncelikle sol e, faremizin sol kliğiyle bunu basılı tutarak böyle yapıyorum ve bırakıyorum. Şimdi bununla ilgili e, artık bir şey yap yapmamız için bu mavi oldu, yani bir şey yapacağız. Bu yüzden mavi oldu. Mavi oldu. Ne yapalım? Şimdi kopyalamak için arkadaşlar C T R L ile C'ye aynı anda basıyorum. Bastım. Şimdi bakalım. Bunu silelim arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kopyalayacağım? Bunu ilk öncelikle öğreteyim. C T R L C yapınca kopyaladığımız gibi C T R L ile V e, aynı anda bastığımızda ise yapıştırıyor. Şimdi arkadaşlar C de, V de zaten C'nin yanında, yani daha kolay oluyor. C T R L C, C T R L V. Ok. Tamam, C T R L V'ye aynı anda bastığımda gördüğünüz gibi Emin iki ekmek almaya gitti oldu. Ya bu kadardı videom. Ama bu kadar değildi. Şimdi biraz daha göstereceğim. Biraz daha şeyler göstereceğim. Şimdi bu kopyaladığımız şeyleri sabitlemek. Ee, zaten biliyorsunuz ki, belki bilmiyorsunuz, hatırlatayım. Bu kopyaladığımız şeyler e, bir saat sonra mı bir gün sonra mı ne, belirli bir süre sonra yok oluyorlar. Bunu nasıl yapacağız? Mesela Minecraft oynuyorsun aga. Koordinat aldın. Mesela yarın geleceksin ya da bir hafta sonra geleceksin. O koordinata gideceksin falan filan. Yani öyle örnek verdim. Bunu kopyaladın ama gider gideceğini biliyorsun. Bunu nasıl şey yapmayacağız? Bunu göstereceğim. Şimdi Windows'la V'ye aynı anda basıyoruz. Gördüğünüz gibi pano açıldı. Panoda Emin iki ekmek almaya gitti yazıyor. Burada Emin iki ekmek almaya gittiği üç noktayla silebiliyoruz. Sabitleyebiliyoruz. İstersek de tümünü temizleyeyle bütün panoyu silebiliyoruz. Ben şimdi sabitledim.
Sabitlendi mi? Evet, sabitlenmiş. Allah, kapattım. Evet, sabitlendi arkadaşlar. Bu şimdi e, isterse bir yıl geçsin. Silmedik, silmediğiniz sürece bu panoda hep duracaktır. İsterseniz on yıl olsun. Kal, artık gider bilgisayar da. Yani süresiz burada duruyor bu. Anladınız mı? Bu kadar. Videom bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.